Evet kankalar, herkese selamlar. Ne haber? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben deyim. Çok teşekkür ederim. Balık eventimiz var bugün cuma günü akşam saat 6:44. Şu anda balık eventini bekliyorum. Bakalım balık eventi 6 saat sürecekmiş. Elimizde karbon olta var, şöyle göstermek gerekirse. Kılavuzumuz da tam. Valla ne kadar kasacağım bilmiyorum. Daha öncesinde karbon oltayla hiç balık tutmadım. İnşallah güzel bir tutum yaparız. Hemen böyle tık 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 seri seri yapacağız. Şu özütü kapatmam lazım ama boşa gitmesin. HP olduğundan dolayı sürekli tık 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 HP basıyor. Bakalım etkinlik başlasın. İlk birinci saatinde görüşürüz. Evet kankalar, çok şükür balık eventi bitti. Birinci saatte gösterecektim. Çok fazla <laughs> yoruldum vallahi bir saatte. Yani dinlene dinlene kastım. Şöyle burası komple orta boy. Burada 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 burada var. 90, 100, 110, 120. Şurada 20 tane belli var. 120. 165 yapıyor. 175, 185, 195, 205, 215. 2 tane de orta boy burada var. 220 diyelim. Suranın üstünde de 20 tane küçük boy var. Toplamda 220, 230 civarı kasmış olduk. Vallahi çok yoruldum ya. 2 tane yabi çıktı. İşte diğer balıklar da bu şekilde. Şurada pazarda 16'lı yabiyi 1 won'a buldum. 12 won paramızı da anlatacağım şimdi. Şunları almak istiyorum. 16'lı yabi 1 won. 16'lı yabi 1 won. 32 tanesini 2 won almış olduk. 8'lisini 1 won'dan sattığın zaman 2 won kar bırakıyor. Güzel, tertemiz. Bu bölüm çok güzel ticaret yapacağım vallahi. Bakalım. Parayı değerlendirmem lazım. Biraz farm'a gideceğim. Alacağımız pek fazla bir item kalmadı. Varsa da 30-40 won gibi bir fark var arasında. O yüzden parayı biraz değerlendireceğim boşta yatıracağımı. Simyaydı, işte balıklardı vesaire, bu tarz itemleri yatıracağız. Bakalım şimdi böyle kastık. Şunları bir toplayayım ben bir. Kanka şöyle pazarda yabiler buldum. 25'lisi 1.5 won. Bunların hepsini alacağım galiba. Yani alabildiğim kadarını alacağım daha doğrusu. 10 won bir paramız var. Bir bu won bozdurup geleyim ben. Birkaç tane alalım. Çünkü şöyle tanesi şu anda 8M etkinlik olduğundan dolayı büyük ihtimal. Bunlar 9M'e çıktığı zaman 25 tanesi bize 225M para kazandırıyor. Yani ortalama nereden baksan 75M gibi bir kar var. 4-5 balya alsak 3 won'a yakın bir kar mı oluyor? Tabi 3-3.5 won gibi bir kar oluyor. Şuradan birazcık alalım bakalım. Yabileri satması bir tık uzun sürebilir ama sıkıntı yok. Zaten bizim de uzun uzun vaktimiz var diye düşündüğüm için alıyorum. Diğer itemlerde de toplarız para kalırsa. Şimdi şunların hepsini bir alalım değil mi? Izgara yabi yengeci 25 tanesi 1 won 20, 1 won 50 M. Aynen. Onlardan bol bol alalım. Kankalar şöyle pelerinlerimizi de satıyorum. Şu an 380'lisi 400'lüsü 1 won'dan satıyorlar. Şöyle 2, 4, 4, 8, 12. 3 won'dan verdik bakalım. Hadi hayırlısı olsun. Normalde satmayacaktım ama pazar günü ay ışığı var biliyorum. Ay ışığına katılamayacağım maalesef. Mesai durumumdan dolayı. O yüzden satmak istedim. Onunla da şimdi yabi mabi bir şeyler alalım bakalım. Şöyle daha da kalmadı. Son 2 tane kaldı. Vallahi tam da son 2 paramız kaldı. Şöyle 1.50'den bir tane, Bir tane daha aldık mı? Tamam, pazarda daha kalmadı. Şöyle göstermek gerekirse elimizde 257 tane var. Toplam burayı 13 won almış olduk. 10 won bizde vardı. 3 won da pelerinlerden aldık. 13 won. Bakalım toplam bir hesap yapayım. Bir en kötü ihtimalle satabileceğimiz fiyatları. Hesapladım geldim. Şu anda en kötü şu an event sonrası olan hesaptan bile satarsak 21 won'a yakın bir para yapıyor. Yani 21 won. Çok güzel para. 13 won'a 21 won. Yani 7 8 won'a yakın kar etmiş olduk. Event olduğu zaman veya yani exp eventi veya tecrübeli buraya set bonuslu kostümler geldiği zaman bunların fiyatları 10 M, 9M civarları fiyatlara çıkıyor. O zamana da 23 won, 25 won gibi bir fiyatlara çıkıyor. Gayet iyi. Valla çok güzel kar edeceğiz buradan diye umuyorum inşallah. Şimdi zaten acelemiz yok. Bunları depoya atacağım. Depomuzda dursunlar. Şöyle bizde de bir tane çevrilmemiş yapı vardı. Onu da çevirdim. Toplam balık eventinde ben 3 tane yapı kasabildim. Onu da bunun üstüne ekliyorum. 260 tane yapımızı depomuza uğurluyoruz. <laughs> Bayağı da bereketli, zengin bir depomuz oldu ya. Vallahi şuraya bak. Şu buz tılsımları, şimşek tılsımı, okeyler, mokeyler. Şu hatıraları da koyayım. Bu itemler de art 9 bu arada. Ha. Öyle şaka yanacak itemler de değil. Yani çok güzel. 9-9 item hepsi. Vallahi depomuz bayağı zengin ya. Şu bronzları atalım mı? Bronzlar işi bozuyor. Şunları çekelim. Şöyle 200'lü hatıra. Gerçi dur şöyle yapayım. Yok olmadı pardon. Şöyle. Heh. Tamam. <laughs> Şimdi güzel oldu valla. Aa, zümrüt burada da varmış. Ben zümrüt arıyordum. Pazarda bitmişti. Bunları da alayım da pazara koyarım şimdi. Evet kankalar, farklı bir gün herkese selamlar. Büyük ihtimal bu video biraz geç gelecek. Biraz da kısa olur diye tahmin ediyorum. Karar verdim. Vallahi herkes diyor ya Sura'yı Yohara'ya at ya Ninja'yı sağlam yap. Bir iki kankamız öyle bir yorum atmış son videoda. O yüzden Sura'yı Jotun'a ve Razador'a hazırlayacağız. Şu anki hedefim bir tane cennet gözü koli yapmak metinli. Bir de 9 bir titan yapmak. Razador'da daha rahat kesebilmek için ve diğer bosslarda da tabii ki. Ondan sonra başka ekstra ekleyebileceğimiz bir item yok. Ha, belki bileziği de değiştirebiliriz. Ondan sonra direkt 114, 115 galiba artı 9 canavarlı zırhın takma leveli. O civarlarda bir şeydi. 150-210 o paraları da kasacağız tabii ki. Yani yapacak bir şey yok. Zaten bir balık eventi yaptık. Şu an 9.5-10 won'a yakın bir para kasmışız balık eventinden. Aldığımız balıklardan da 20-25 won gibi bir para geliyor. Şu anda 9.5-10 M civarında. Yabiler iki tane sattım. Çok güzel de gidiyor. Tertemiz abi. Biz yabilere toplamda ortalama 10-11 won gibi bir para ver, hatta 11 de değil 14 won gibi bir para verdik. Bize 24-25 won gibi bir para getiriyor şu anda. Çok tatlı oldu. O yüzden Sura'yı ilk önce şurada birer açımlar vardı. Şunları bir açalım. Eğer kahramanlık madalyası çıkarsa bu gece kuşak çıktı güzel. Büyülü ormana yavaştan kasmaya bırakacağım. Birazcık levelini atlasın. Tecrübe yüzüğü güzel. Üste giden tecrübe yüzükleri bunlar. Deliciler de biriksin. Kutsama küresi çıkarsa güzel olur. Benim dilim çok yandı biliyorsunuz. <laughs> 50k para çıktı güzel. Örümcek yumurtası.
Bu arada ben balık eventi varken o sırada 2-3 tane açmıştım. Demirci kitabı çıktı ticareti olan. Bunu da satarız. 1 won gibi bir fiyatı varmış şu anda. Ve bu arada kahraman madalyası çıkmadı. Ama şu sersemleticiler gerçekten çok işime yarayacak. Şunlar da 1-2 dursun. Hatta pazarda ucuza gördüğüm zaman onları da toplarım. Ben bir 5 açım daha vereyim hesaba. Pardon, 5 tane 2 açımlıklardan vereyim. Şöyle 2 açımlıklardan da aldım bakalım. Cesaretin pelerini çıktı. Yang. Şöyle L'yi açayım. Şöyle çekelim. Hop. Efsun nesnesi güzel. Efsunlar çok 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 bayağı çok işime yarayacak. O yüzden çıkması güzel oluyor. Arttırma kağıdı çok güzel. Siyah at istesek çıkmaz. Keşke ihtiyacımız olan bir hesapta açsaydık. Ama gerçi kahraman madalyası lazım. Bir bakalım, bir 5 tane daha alayım. Şöyle bir 5 daha aldık. Geldik. Burada da çıkmazsa ben kendim açıp geleyim ekstra. Bakalım çıkartabilirsek güzel olur. Ha, kutsama kağıdı çıktı. Çok güzel. Abi siyah at daha çıktı. Kötü. Kutsama kağıdı. Kritik delici. Kötü okuma. Kutsama küresi güzel. Şu kötü okumaları da okuruz. Ben bir çıkartayım geleyim kankalar. Kaç tane çıktığını söylerim. Kaydı kapattım. Valla ikinci de çıkardık. Çok güzel oldu. Kahraman madalyası çıkardım bilerek çünkü canavarlı da işe yarıyor tabii ki. Ölümcül güç yüzüğü de çıkartabilirdik ama bunda 50 saldırı hızı vardı. Ondan çıkarmak istedim. Zaten bir günlük bir deneyeceğim bakalım. Bir günlük ormanda kalsın. Büyük ihtimal 106, 107 falan olur diye tahmin ediyorum. Tecrübe yüzüğü, işte buraya takılan tecrübe yüzüğü falan alacağım. Yanına biraz da suda katarım. Büyük ihtimal %200-250 eksponusuyla birazcık kasasın bakalım. Şöyle savaşçımızın pazarında da 5 yona yakın bir para olmuş. Bakalım birazcık kostüm almam lazım. Kostümlere bir bakayım ben bir. Güzel bir şey bulursam alırım hemen. Vallahi kanka tekte soktum ormana. Vallahi girdim direkt yan tarafta buldum şeyi, bekçi. Soktuk bakalım, şöyle birazcık takılayım. Birazcık metin keserek kasacağım. Birazcık elle kasacağım. Vallahi XP nasıl geliyor? 81, 82, 83. Metinler de güzel geliyorsa büyük ihtimal metinde kasarım birazcık. Daha sonrasına otoya bırakırım. 9K'da hasarımız var. Madalyadan güzel şey geliyor ya. Vallahi hasar geliyor. Simyamız zaten full. 83'tü. 95, 96. Vallahi güzel geliyor ya. Şöyle bir tam bulayım, öyle bir keselim. Bakalım şu anda 55, 96. Şöyle geldim. Metni buldum. XP tam %56 yaptım. Bakalım bir metinde yüzde kaç veriyormuş ortalama. Görmüş olacağız. Gerçi bir dakika şöyle. Elementi çıkar. Tecrübe yüzünü tak. Bir tane de balık basalım. Bakalım böyle nasıl geliyor. Valla metni çok seri kesiyoruz yani. Öyle böyle değil ya. Vallahi uuu. Vallahi hasar çok güzel ya. Canavar ayakkabısı, canavarla olan ayakkabıyı taktım bu arada. Vallahi can gitmiyor zaten. 56 7 25. O zaman her metinde %25 XP veriyor şu anda. Gayet iyi. Yani ortalama 4 metinde %1 yapıyor. Güzel. Keşke bir XP eventi olsa, bir de yabi bassak 400'de kassak. Şu anda 200'de kasıyoruz galiba. Aynen 203 XP ile kasıyoruz. Güzel. Bakalım.
Yani ortalama 25. Aa, arttırma kağıdı düştü. Arttırma etkinliği varmış. Güzel. O zaman ben birazcık kasayım bakalım. Kastıktan sonra görüşürüz kanka. Hem XP'miz %56. Bakalım event bitmesine zaten 30-40 dakika kalmış. Ben hiç bilmiyordum valla. Yapacak bir şey yok. Geçti artık. Neyse. Bakalım. Bir 20 dakika 30 dakika sonra görüşürüz. Kankalar hükümdar buldum da kesmeyi deneyeceğim. Bakayım kesebiliyor muyum? Çok fazla, hatta hiçbir şey yok neredeyse. Hani buna karşı buzlu vesaire. Gerçi dur, buzlu tılsımım vardı. Bunu takayım, büyük ihtimal sonlarda patlatmaya çalışır bu. Aa, gerçi baya baya kesiyoruz lan sanki. Aa, tılsımı takamadım. Eyvah, patladık. Oo, şaka maka hükümdarı kesiyoruz galiba ama zorluyor. Element güç taşım var aslında, onu taksam. Oo, şaka maka kestik ha. 8'li. Vallahi kankalar kesiyoruz ya vallahi şaka maka. Pot mod hiçbir şeye basmıyorum. Abi Sura'nın gücü ya. Vallahi var ya. Paket ya. Ama yeşil iksirle mor iksiri 10'lu mu atıyor, 8'li mi atıyor onu çözemedim. 10. Oo, çok iyi. Hayatımda hiç hükümdar kesmemiştim tek başıma. <laughs> Çok güzel. 10'lu 10'lu atıyor. Oo, ben hemen bir 6C'ye dönelim. Evet kankalar, minik bir farm sonrası madalyamız bitti. Hesabımız 107 level oldu sıra valla. Şeyde tekte master yaptık bu iş çözmeyi. Bütün skilllerimiz master oldu. Şurada bir tane kitap var ama burada hangi misillemeyi seçeceğimi bilmiyorum inanın. Hangisini seçsem bilmiyorum. Ya ruh vuruşu yapıyorlar ya kılıç çevirme yapıyorlar genelde ama valla bilmedim. Onu o yüzden en sona yapacağım. Şöyle kitabı bir yere koyalım. Farm önce yaptığım farmı göstereyim kankalar. Şöyle. Valla ortalama bir 2-3 saat falan yaptım herhalde. 6 CH seri seri döndüm. Çok sardı farm. Şöyle bakmak gerekirse 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1200 tane yeşil, 1200 tane mor iksir olacaktı ama 30 tanesi ne oldu bilmiyorum. Ya yerden almadım herhalde ya da kullandık mı? Gerçi B iksiri kullandım şeyden çıkan, şundan çıkan daha seri hızlı hareket edebilmek için. Maalesef şey yapmadı. Şimdilik birazcık balık sandığı açacağım. Çıkmazsa okey sandığı açacağım. Yüzük çıkarmam lazım. Hani hasarımızın ne kadar seri olursa o kadar iyi. Bu hafta çok deli bir farm yapmam lazım. Yani karanlık sandıkları 200'lü vardı elimizde, bitti. İşte yabilerden sattım birazcık o bu derken hesapta güzel para oldu. O paraları da ben ticarete akıttım birazcık. Video çekemedim. Biraz işlerim vardı, yoğundum. Mesai falan derken. O yüzden bak bu arada kuşak çıkardık. Çok güzel. Depomuzda var birazcık. Ondan sonra çok iyi oldu abi. <laughs> Şu bir iki tane. Aa, kuşak çıktı, çok güzel. Kutsama küresi. Şu 5 taneyi açalım bari. B'li çıktı. 10 100k. Zan fasulyesi güzel. 10M. Ruh şartı çöp. Şunu açalım. Tecrübe yüzüğü. Kutsama küresi güzel. Tamam, şu 5 taneyi de geri vereyim ben. Kankalar şöyle üstümüzde 8 tane olmuş. Hiç yakmama ihtimali ile Derken patladı bile. <laughs> Dedim belki çıkartırız şuradan ama maalesef çıkmadı. Oo, yak kankam yak yak sağ. Şuradan bir 10 emiş alalım bari. Güzel. Bir tane 10 emiş aldık. Bunları da yakın bir süre içerisinde herhalde balık açarak, okey açarak üste atarız diye umuyorum. Bakalım. Bu arada kankalar beceri kitaplarından da hükümdar beceri kitabı da atıyor. Ejderha yardımı attı bir tane. Bir tane kırmızı kurt ruhu, büyülü keskinlik, ejderha yardımı, güçlü beden, öfke, kırmızı kurt ruhu, kırmızı kurt ruhu, güçlü beden, büyülü zırh. Kötü BK'lar da vardı. Onların attım. Parça olarak da 4 tane mor, 2 tane gökkuşağı, 5 tane de kırmızı parça düşürdük. Kırmızı parça güzel diye biliyorum. İşte gri boya bir 6-7 tane de savaşçımızın üstünde vardı. Onu verdim. Onunla beraber 18 oldu. Bu normalde 11, 12 falandı. 12 tane kutsama kağıdı düştü. Çok güzel. Şu sağlam ipler para etmiyor. Ruh taşı 2M tanesi. Ondan güzel para kaldırdık. Buradan da hangileri para ediyor bilmiyorum ama şeftali çiçeğiyle leylaktı galiba para eden. Şu gangoyla tuya mantarı, dut falan pek bir şey etmiyor galiba. Onları da çöpe sallarız. Ya da 500-500 kaçta neyse koyarız onları da. Başka bir şey kasmadık zaten o kadar. Sadece orayı doldurduğum gibi bitirdim. Yoksa dolmasaydı da ben 2000'e doğru giderdim yeşil iksirde, mor iksirde vesaire. Kutsamaydı falan güzel kasıyorduk. Ama envanter doldu dedim yeter. Hem de süresi bitti. Bir yandan farmdaydı. Bir yandan da işlerim vardı. İşte mesai dedim, yorgundum, yoğundum vesaire. Burada çok yoğundum. O yüzden o tava bıraktım. Onda da 107 level olmuşuz zaten. Büyük ihtimal şimdi bunda bir daha bırakırız. 108, 108.5 o civarda bir şey olur. Olur diye umuyoruz. Bir anda savaşçıya geçtik. Şöyle göstereyim. Savaşçının pazarında da 7-8 won'a yakın bir para vardı. Artı basma pazarlarında falan topladım falan. Toplam 8 won'a yakın bir para oldu. Şöyle 10 11 tane antika aldım. Şunları tanesini 72 M'den aldım. Granaları 69 M'den aldım. Bunları da 70'ten aldım hatta. Toplam buraya 7 won 70 M gibi bir para verdik. Hatta 8 won diyelim. Çünkü gerçi doğru 75-76'dan aldım bir iki tanesi. Bir iki tanesi 70'ten aldım. Vesaire derken tam 820 M para vardı. Buraya verdim. Bir iki tane de sandık açtım. Lazador falan. Ondan da çöp çıktı. Geçit bileti falan çıkmıştı. Böyle kamera arkasında kayıtsız açtım. Kara büyümüz gitmiş 2 won'dan. Çok güzel. Bundan sonra kara büyüleri falan toplarız. Onları basarız büyük ihtimal. Valla şimdilik böyle pazarda 10, 11 tane antikamız var. Burada 11 won, 11.5 won'a yakın bir para gelecek. Çünkü bir önceki bölümün arasında mıydı? Bir tane falan böyle 1.20'den satmıştım galiba. Çıkardığımız antikalardan. O yüzden para ediyor. Bir de gerçi 30-40 M'de şunları topladım. Şu vardı zaten. 28 tane ejderha fasulyesi, 13 tane de pembe fasulye ejderha fasulye, pardon, mavi fasulye topladım. 13 tane de pembe topladım. Yani şuraya da 28, 30 diyelim. 30, 43 M gibi para verdik. Şu anda taneleri 3'er M. Yani ortalama 3, 6, 9, 12, 120 M. Bir won'a yakın bir kar olmuş oldu. Tabi satılır mı bilmiyorum. Satmaya çalışırız. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdilik elimizde kalsın. Ben şu envanterlerim çok çer çöp. Şunları bir toplayayım. Bir pazarı bir düzenleyeyim. Şunları çöpe atayım. Bir haftadır satılmadı. Bunları da daha toplamam. Kurbağa bacakları zaten 60 M'den bitirdim. Bir 20-30 tane falan sattık. Bir 2000'e yakın sattım herhalde. 60 M'den. Güzel. Tertemiz abi. 7 M'den almıştım bunları. Güzel.
Evet kankalar, birazcık mapa geldik. Bakalım hem pelerin lazım, işte tecrübe yüzüğü lazım. Hesap kasacağım bayağı bir. 30 30'a 40'a ortalama. Aa, bu niye bu kadar boş attı? Ha, artık 107 olduk ya. Eyvah eyvah. Ama pelerin atıyormuş. Neyse, onu <laughs> öğrenmiş olduk. Pelerin atıyor. Güzel. Hem pelerin lazım işte çarı kasmak için, hem kutsama kağıdı. Kutsama kağıdı demişim. Tecrübe yüzüğü. Hesapları işte 30'a mı 40'a mı ne kasmam gerekiyormuş galiba element için. Onları kasacağım. Bir yandan karanlığın sandığı 200'lü kasmıştım. Onları bitirdim. Yani sattık hepsini. Oo, ne güzel fırladı o. Neyse. Karanlığı sandığı kasacağım bayağı bir. Gene bir 100-200 kasarım herhalde. Bu gece değil tabii ki ama yakın sürede 50'li 100'lü yapmış olurum büyük ihtimal. 1 saat 2 saat içerisinde yaparım diye tahmin ediyorum. Bakalım şöyle bir kaç saat var? 2 saat 58 dakika. Yani 1 saat sonra bakalım, 1 saat sonra kaç tane pelerin, kaç tane sandık yapacağız. Şu anda sadece 20 tane pelerin var. Başka da bir şey yok. Yansıtma beceri kitabımız var bir de. Bunlar da 100-200k ediyor. Hatta 300-400k'dan bile gidiyor bazen. Onu da tutacağım bakalım. Ne kadar yapacağız? Bir saat sonra görüşürüz. Evet kankalar, farmımız bitti. Valla tam bakayım eldiveni çıkarmıştım. 2 saat boyunca farmladık. Şöyle 2 tane artı 7 kurtuluş elpası, bir tane artı 7 muharebe düştü. 5-6 M fiyatı var şu anda. Bir tane fasulye düştü 1.5 M. 3 tane kutsama kağıdı düşürdük. 4, 8, 12, 4 M şu anda. 12 M bu. 25 M de pelerine saysak, 15 M de şuraya saysak 36 tane karanlığın sandığı var. O da şu anda 126 M para yapıyormuş. Onu hesapladım geldim. Yani ortalama 126, 150, 162, 163. Şunlar para etmiyor. 177, 180 M diyelim hadi yer pazara. 180 M yakın bir para kasmışız. Valla güzel. Ben şimdi bir burada beceri kitapları var da çok adam akıllı bir beceri kitabımız yok burada da. Baksın buradan da 2-3 M gibi bir para çıkar. Olsun, güzel. 180'e yakın bir para kasmışız. Şu an hangi farma gidersem gideyim saatlik 1.5-2 won para kasıyoruz. İksir kasmaya gidiyorum 2 won. 1.5 won işte, neyse, yeşil iksir. Mesela o gün ben 2 saat 3 saat farmladım. 1200 tane kastım. İşte saate böldüğün zaman 1.5 won yakın para yapıyor işte. Bitkilerle, cartla, curtlarla. Karanlık sandık kasıyoruz aynı şekilde. Beceri kitabı kasıyoruz aynı şekilde. Artı basma kasıyoruz aynı şekilde. Anasını satayım ben anlamadım. Saat 5 şöyle 4 won 5 won kasabileceğimiz bir farm yok mu bu levelde ya? Kafayı yiyeceğim ya. Ha, al sat ticaret yapılır gerçi onunla da. Şu anda da baharda ticaret ölüyor vallahi yavaş yavaş. Ama kurtaracağız onu, merak etmeyin. Dur bakalım şu savaşa bir geçelim. Şöyle bakayım. Safir vardı demin 80'imden. Hadi be, gitmiş tüh. Abi biliyordum gideceğini. Videoya gireyim öyle alayım dedim. Maalesef çekmişler. Superior kankam satıyordu. Ya kanka bana yazsaydın ya ben alırdım ya. 83'ten mi ne koymuştu? Vallahi yapacak bir şey yok. Bizim pazarımızda da var zaten. Şurada göstereyim. Büyük ihtimal artık gelen bütün parayı şöyle hatta üstüme çekeyim. Anlık bir anda düşerse çekeriz. 338 M gibi para var. Paso antikaya yatıracağım. Bir won'dan attım piyasaya. Ki gidenler oldu. Gittikçe aldım, gittikçe aldım. O şekilde oldu şu an. 11 tane var zaten. Videonun başında da vardı 11 tane. Şu anda 338 M gibi para gelmiş. 5-6 saattir pazardaydı. 5-6 saatte bu kadar para gelmiş. Dağıtacağım bir sürü eşya var. Balık tankları gitmemiş. Bir tane de zümrüt gitmiş falan. O şekilde bir para gelmiş.
Elime gelen paraları, şu alacağımız itemler şu saatten sonra hepsi 50 won 100 won gibi itemler olduğu için para nakitte durmasın. Sandık stoklamak istiyorum. Sandık alıyorum. Biri diyor alma. Tılsım alıyorum. Herkes de var, gerek yok. En iyisi dedim antikaya yatıralım. Oradan en azından satmaya çalışırsak böyle seri seri bir para gelmiş olur. O yüzden dolayı artık antikaya yapıştırıyorum. Artık 50 tane 100 tane antika yaparız. Satılmazsa üstü atarız. Server batarsa yere atarız. Bir şeyler yaparız. Bakalım. Şimdilik yapabileceğim burada bir şey var mı? Yok, ben bunları ıvır zıvırları tekrar pazara doldurayım. Ondan sonra bir gelelim bakalım ne var ne yok. Hatta bir alınacak satacak bir şeyler varsa onları da ayarlayayım. Şöyle bir tane artılı sirken buldum. 3M'den koymuş arkadaş. Onu da alalım. Bizde dursun. Şu anda 5M gibi bir fiyatı var ama ben bunları 10M 12M civarında satarım. O zamanlara geldim. Aslında şurada 6M'den var ama gerek yok ya. Kalsın. <laughs> Buz tılsımı yakaladım kankalar bir tane. Valla tekte gelmedi ama 2-3 kere <laughs> çevirdim. Buz tılsımını aldık valla. Çok şükür. Bir tane de tombalı almış. Ve bir tane şans simgesi geldi. 2 tane varmış. Normal markayla aldım mı hatırlamıyorum. Markayla aldım herhalde. Ücretsiz mi verdi bilmiyorum. Bir tane vardı. Onda da aldık vallahi buz tılsımı şaka maka. İyi ya, temiz temiz güzel. Onu da atarız depoya. Var kankam. Kanka şöyle 80M'den antika düşmüş. Hemen bunları alıyorum. Hop bir tane aldık. Of vallahi tertemiz 20-25M gibi bir kar var burada. Şu an bile satsak 7-8M gibi bir kar var. Allah güzel aldık vallahi. Oo tertemiz. Kaç 94M para kaldı. Daha da düşerse toplarız zaten. Kanka şöyle pazarımızda zümrüt satıldı bir tane. 56M gibi bir para geldi. Simya alacaktım ama şöyle bir şey yapacağız şimdi. Örümcek bacaklarını 25M'e koymuşlar. Onların hepsini alacağım. Şöyle bir dakika. Hop geldim bakalım 25M'den 200'lüsünü seri seri alıyorum. Bunları kaçırmadan, çünkü şu anda bile dörtlüsünü 2-200'den satıyorum. Yani tanesi 1.100'e geliyor. 1 won gibi bir para yapıyor. Bunların hepsini alalım. Bakalım 200, 200. O tertemiz. Her birinde şu anda en kötü birer won gibi bir kar var. Belki daha fazla, çünkü bazen kara borsaya düştüğü zaman çok güzel paralar kazandırabiliyor. Şu andaki kurbağa bacakları gibi. Kurbağa bacakları da şu anda ortalama tanesi 1M'den gidiyor. Ben dörtlüsünü 3M'den 3.5M'den satıyorum şu anda. Yani gördüğünüz gibi şu an ikilisini 1.800'e koymuşlar. Benim de pazarım var burada. Salih Pazar 1 burada. Dörtlüsünü 3M'den satmışım. O fiyatlarına devam ettim koymaya. Şöyle 7-8M'lerde de vardı bir yerde de. Ya maşallah bayağı koymuş. Ha burada. 8'lisini de 6M'den satıyorum şu anda. İki pazar var zaten. Vallahi güzel gidiyor. Bunlar da kara borsaya düştüğü <laughs> zaman o zaman paranın içinden geçmiş olacağız herhalde. Büyük ihtimal direkt 9 zırhı artı basmayla alırız diye düşünüyorum. Bir de kankalar biliyorsunuz artı 0 şimşek tılsımımız vardı. Bir tane tombaladan çıkarmıştım bunu. Şu andaki fiyatı 7 won. 7 won'a satmayı düşünüyorum bunu. Satıp 4 tane buz tılsımı alacağız. Şöyle üstüne 1 won daha para koyacağım. Şu anda buz tılsımları 2 won. Bunlar da 7 won. Buz tılsımları yeri geldiği zaman 5 wonlara kadar çıkabiliyor ki şu anda tombala etkinliği zamanında bile 5 won'dan 5.5 won'dan sattım bir tane. Hatta 2-3 tane sattık. Şimdilik bunu 7 won'dan pazara sallayacağız. 7 won'dan satıldığı gibi üstüne 1 won da biz ekleyip 4 tane buz tılsımı alacağız 8 won'a. O zamana da yani ileride bir gün 5 won olduğu zaman şimşek tılsımını 7 won'a değil 20 won'a satmış gibi olacağız. Bakalım şimdilik onu da attık pazara. Büyük ihtimal birkaç gün içerisinde giderler. Şu anda 6.90 6.95'ten var. 7'ye de gider büyük ihtimal.
Evet kankalar, bölümün de sonuna geliyoruz yavaştan. Çünkü bölüm yetişmeyecek. Zaten bir iki gün gecikti. O yüzden yavaştan bitirmek istiyorum. Birazcık kısa oldu, farkındayım. Ama diğer bölüme toplarız inşallah. Şöyle 30 tane karanlık sandık kasmıştık ya. 6 tanesini bir arkadaşa hediye ettim. Yeni başlamış oyuna. Level atlasın diye verdim. Şansına da 2-3 level atladı valla. Hani 13-14 level oldu yani. 2 kere. Bir 9 oldu. Bir de 13 mü 14 mü ne oldu. Bunda geri kalanını da biz açalım bakalım. Neler çıkacak. Şöyle L'yi açalım. Bölüm sonunda bir de sandık açarak kapatalım. Belki bakarsın zümrüt küpe çıkar. Ki bizde şans yok gerçi, çıkmaz ama. Olsun bakalım. Şöyle seri seri. Hortlak artı 7 artı 6 yay. Korku maskesi, siyah çelik. Küpe ama zümrüt küpe be kankam. Ya bu kime çıkıyor? Bize hiç çıkmadı şu ana kadar ya. Ben hiç çıkartamadım ya şu oyunu oynadığımdan beri. Artı 5 bilezik. Ortalama maliyeti buranın 1 won'a yakın bir fiyatı vardı. Maalesef çıkartamadık. Şöyle ateşli kask var mı? Yok. Herhangi bir item var mı? Yok maalesef. 15 STR. Ya hiç. Vallahi maalesef bir şey çıkartamadık. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İnşallah bir gün biz de çıkartırız diye umuyorum. Şöyle itemlerimizi de giyelim. Birazdan farma bırakacağım. Buraya kadardı kankalar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.